Mayıs kalkacağım ne yapacağız?
Vallahi emayeci yapacak bir şey yok. Yani bunlar da böyle olmuyor. Yani normal.
Biraz emaye kalsa dediğim gibi yapacak bir şey yok.
Havaların soğumasıyla beraber tabii ki vatandaşlarımız eksiklerini ve ihtiyaçlarını gidermek için sobalarını almaya başladılar. Ama alım gücü geçen senelere nazaran çok düştü ve %100'de fark var geçen seneden bu sene fiyatı arasında. Tam %100. Geçen sene satmış olduğumuz örnek kuzine sobada 650 lira olan soba bugün 1450 lira, 1400 lira. Çok bir artış var fiyatlarda. Bu da ister istemez vatandaşı yansıyor. Müşterilerimizden en çok tabii doğalgaz olmadığından mütevellit en çok köylüler kuruyor genelde. Ama bunun yanı sıra tabii ki şehirde de aynı zamanda hem doğalgaz olup da soba kullanan da yok mu? Var. Yani vatandaş pahalı olduğundan dolayı doğalgazın ister istemez sobaya yöneliyor. Pandemiden dolayı vatandaşlar ister istemez köye yöneldi ve sobalarda bir artış oluştu. Tahmin ediyorum ki genelde yok satıldı sobalar. Bu sene ne olur bilmiyorum ama sobaya yöneliş bariz bir şekilde gözüküyor ve kullananlar çoğaldı yani. Vallahi bizde yok o. Gelebilir o. İsterseniz. Yani eskiden bir ara hani fayans vardı ya. Onlardan.
Bunları bakıyoruz oraya.
Dolarınız ne kadar oldu?
Kovalar 35 var, 40 var. Kalınlar 40, inceler 35 lira.
Belli, belli.
Evet. Aynı zamanda yaylı kapak bu şekilde.
İşte onu, aynen ondan baktım içeri tencere, tava.
Evet, bu böyle bıraktığında tak kapanıyor. Öbürkünler gibi ısı göstermeli.
Evet, ısı gösteriyor.
Bunu da kovasız bu şekilde buradan atıyorsunuz. Üstten atabiliyorsunuz mesela. Burada da geniş.
Havalar soğuyunca bize de sobalara bakmak geldi. Yolumuz sobalara düştü artık. Geçen yılda fiyatlar arasında nasıl bir durum var şu andan bayağı bir yükselmiş sobalar mecburen. Ama sobanın da bir değeri var. Hani doğalgaza karşı bir mazisi var. Üzerine bir ekmek pişiriyorsun, su kaynatıyorsun, içerisine patates atıyorsun. Doğalgaza bunları yapamıyorsun. Doğalgaza böyle bir şey yok. Doğalgaz her yeri ısıtıyor ama sobanın başında oturup da böyle yatmak, sıcacık uyumak kadar çok güzel bir şey yoktur. Pandemi başladıktan sonra ister istemez yani denizli insanlar bunalınca köylere kaçmaya başladık. Mecburen köye gidiyoruz. Sobada köyde kaçırılmaz bir gerekli.